Sevgili aboneler merhaba. Yeni başlamasına rağmen reytinglerde istediği başarıyı yakalayan Kirli Sepeti dizisinin karizmatik oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan internette en fazla araştırılan oyuncu oldu. Sizlere özel olarak Halil İbrahim Ceyhan'ın bugün elde ettiği başarısının arkasında yatan tüm soruları yanıtlamaya çalışacağız. Bu tarz videoların devamı için beğeni atmayı unutmayın. on üç Aralık bin dokuz yüz seksen iki yılı Sivas doğumlu olan Ceyhan aslen Sivas kökenlidir. Kendisinden küçük iki, kendisinden büyük iki kız kardeşi olan Ceyhan'ın annesi ev hanımı, babası ise ticaret yapan küçük esnaftır. Başarılı oyuncu yüz seksen santimetre boyunda, yetmiş altı kilo ve yay burcu özelliğine sahiptir. Eski model olan Ceyhan iki bin yedi yılında Best Model of Türkiye yarışmasında gelecek vadeden model unvanına hak kazanmıştır. Modellik yaptığı yıllarda müziğe ilgi salan Ceyhan ilk kez iki bin on dokuz yılında Kendini Bana Bırak şarkısı ile müzik piyasasına giriş yapmıştır. Aynı yıl oyunculuk teklifi alan Ceyhan Hemen Döneriz sinema filmi ile oyunculuk alanında tanınmaya başlamıştır. Asıl çıkışını iki bin yirmi yılında ekranlara gelmeye başlayan Emanet adlı diziyle yapmıştır. üç sezon Emanet dizisinde Yaman Kırımlı karakterine hayat veren Ceyhan milyonların beğenisini kazanmıştır. Diziden rol arkadaşı Sıla Türkoğlu ile aşk yaşayan ünlü oyuncu iki sene sonra ayrılmıştır. Şimdilerde Kirli Sepeti dizisinde Murat karakterini canlandıran Ceyhan oyunculuğu ile göz doldurmaktadır. Bu kez yeni rol arkadaşı Melisa Döngel ile adı anılan Ceyhan'ın sevgili olmalarını isteyen hayranları oldukça fazladır. Ceyhan şimdilik kariyerasına öncelik verdiği için özel hayatını ikinci plana atmış durumda. Ama zaman ne gösterir onu bilemeyiz. Peki sizce Halil İbrahim Ceyhan başarılı oyuncu mu? Değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.